Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyuna yeni gelen içeriğe bakacağız ve çok yakında bu perşembe oyunumuza efsane bir kart geliyor. Herkes çok fazla bekliyordu. Bir sol kanata ihtiyacımız vardı ve çok güzel bir sol kanat bu hafta perşembe günü oyunumuzda olacak. İlk olarak ben tüm hesaplarda paketi açtıktan sonra yeni bilgilere geçeceğim. İlk hesapta hemen mağaza bölümünde bulunan 106 artı oyuncu paketine geldiğimiz zaman bugün paketten iyi bir kart, güzel bir kart çıkacağını düşünüyorum. Şanslı bir gün olacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olur diyorum. Ve bonus takas edilemeyen oyuncu paketimizi açtığımız zaman gelen ödüle baktığımda Medio görüyorum ve buradan Liverpool takımından 107 gen sanırsam oyuncuyu Endo'yu çıkardım. Tamamdır. Sıradaki hesaba gelmiş bulunmaktayız ve bu hesapları hızlı hızlı paketleri açmak istiyorum. Hesaplarda bakalım yani paketi açtıktan sonra yeni bilgileri de geçeceğim bu arada. Hemen Uruguay bayrağını Santrafor gelir. 100 altgen Girona takımından, evet yine oyuncuyu çıkardık. Bu kartı gördüğüm zaman hep Forlan'ı hatırlıyorum. Forlan beklediğimiz gün paketten hep bu kart çıkıyordu çünkü. Üçüncü hesaptayız şimdi. Hiç sıkıntı yok bence şu ana kadar, yani kötü kartlar çıkmış olabilir. İlk hesabı 107 gen, ikinci hesabı 100 altgen. Belki de devam eden diğer hesaplara daha iyi bir kartlar gelecek. Mesela İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ bek görüyorum buradan. 100 altgen Smith çıktı sanırsam. Öyle mi? Öyle maalesef. Sağ bek gördüğüm zaman aslında ben bir Tavernier kartı bekliyorum. İtalya sağ bek gelirse Di Lorenzo'yu çıkarıyorum zaten direkt. Ama Tavernier kartını istemiyorum abi. Pardon. Smith kartını istemiyorum. Tavernier kartını istiyorum. Yeter ki sağ bek görürsem Di Lorenzo veya Tavernier gelirse daha da iyi olur. Stoper geliyor. En düşükken 106 gen oyuncuyu çıkardım. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Belki de video başlarken paket şansının iyi olduğunu söylediğimden dolayı böyledir. Söylemesem belki de şu an 111 gen Dunga kartını falan çıkaracaktım. Sağlık olsun diyelim. Sıkıntı yok. Hemen bir devam edelim. Buradan İtalya sağ bek gelir mi? Sağ bek geliyor. İşte Di Lorenzo değil bu. Di Lorenzo değil bu. 107 gen. Sıradan bir kart. Geriye kalan hesaplardan videomuza tam gaz bir devam ediyoruz. Ve 106 artı oyuncu paketi. Benim aslında bu paketi, yani ben aslında bu paketi Ragnarok paketine nazaran daha çok seviyorum. Paket şansı çok iyi ama bugün sadece bilmiyorum, iyi bir kart gelmiyor maalesef. Almanya bayrağı stoper geliyor ve 106 gen kartı çıkardım. Şu ana kadar hep 106 gen 107 gen kartlar çıktı paketten. Hayırlısı diyelim. Düşünüyorum acaba neden hep stoper, neden hep sağ bek falan çıkıyor. Orta saha, santrofor yok abi, forvet yok. Orta sahadan bir kart yok. Bilemeyeceğim artık. İnşallah son hafta Perşembe günü bu paketten daha iyi kartlar gelir. Daha iyi kartlar görürüz. İspanya bayrağı Medio geliyor buradan.
Bu kart bile 106 gen değil mi? Yok, 107 gelmiş. Yani ben ne yapabilirim ki? Bilgisayarın başına geçtim. Açtım ama çıkmayınca çıkmıyor maalesef. Yani şimdiden erkenden bir şey söylemek istemiyorum. Erkenden konuşmak istemiyorum. Ama yine de baktığımızda yok abi, çıkmıyor. İspanya abi bir kez daha mı aynı kart? Yapma be. Bir kez daha 107 gen kart. Olmuyor. Bugün olmuyor maalesef. Artık yavaştan sonlara doğru yaklaşırken sanırsam 4 tane veya 3 tane hesap kalmış geriye. Hızlı hızlı 3 tane bronz, 3 gümüş, 2 bronz kartımızı alalım ve gelen karta bakalım. Kim bu? Zapata'yı mı çıkardım? Aha da sonunda 107 gen mi? 108 gen mi? 107 gen. 107 gen. Ben bu kartı 108 gen sanıyordum. Artık son 3 hesabımız kalmış geriye ve son 3 hesapta inşallah güzel bir kart gelir ve ben güzel kartı gördükten sonra bir yere geçebilirim. Açalım bakalım. Tamam, 3 tane gümüş. Yine ben iyi kartın geleceğini düşünmüyorum ama bakmam gerekiyor. Brezilya bayrağı. Meo geliyor. Kim bu? 106 gen. Sıradaki paketten hemen bir şöyle söyleyeyim. Marquez kartını alalım. Marquez kartını alalım. Çünkü ya istiyorum abi. Bu hesabı da istiyorum Marquez kartını. Gelir mi? Göreceğiz. Almanya bayrağı yok. Marquez değil bu. Stoper geliyor. Marquez istiyordum tabii. Haklısın. Sen Marquez'i duymadın galiba. Stoper verdin bana. Neyse. Evet, şu an son hesaptayım ve son hesaba ne geliyor göreceğiz. Bakalım, bu hesabı da iyi kartın çıkacağını yine ben düşünmüyorum ama belki de son hesap olduğundan dolayı gelebilir. Görür müyüz? Güzel bir kart. Bu kim? Medio geliyor ve 108 gen. Kesiyi çıkardım. Sonunda bak. Sonunda 106 gen, 107 gen, sonunda son hesaba 108 gen. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum ve buraya geri dönmek istiyorum. Neden? Çünkü oyunumuza yeni bir etkinliğin geldiğini görebilirsiniz. Oyuna giriş yapan herkes bugün bedava Şangay Festivali bileti, tam 5 tane bilet puanı alacak paketten. Ardından öne çıkan bölümüne geldiğimiz zaman burada geri sayım ödüllerimiz vardı. Geri sayım ödüller bölümünden 10 bileti daha almayı lütfen unutmayalım. Bu bilet puanı bizim için önemli. Çünkü festival bölümünden alabileceğimiz çok güzel ödüller var. Bakalım hangi ödüller? Mesela ücretsiz bir tane top ödülü bulunuyor. Alalım bakalım bu ödülü ekranlarınızda FC Pro Topu. Görmüş olduğunuz gibi yolda ilerlemek ve yolda bulunan ödülleri almak için yapmanız gerekenler sadece bilet puanları, Şangay Festivali bilet puanını biriktirmek. Peki bizler bu bileti nereden bulabiliriz? Nasıl biriktirebiliriz? Hatırlarsınız geçenlerde Tevez aldığımız bölümde ne yapıyorduk? Görevler tamamlıyorduk ve görevlerden bilet puanını alıyorduk. Aynısı bu etkinlik için de geçerli. Kapatalım buraya ve aktiviteler bölümüne geldiğim zaman ben tam tüm görevleri tamamladım. Ödüllerimi bir almak istiyorum. Öğe paketimizi açtığımız zaman Görmüş olduğunuz gibi Şangay Festivali bileti 5 bilet puanını aldım ve bu şekilde devam ettiğimiz zaman bakalım günlük sanırsam 4 görevden 5 puan, yani toplam 20 bilet puanı alabiliriz. Buradan bilet puanı gelmedi bu arada. Ne yani, sıkıntı sorun falan mı var yoksa o paketten gelmiyor mu? Öğe paketimiz tamamdır. O paketten gelmiyormuş. O görevden alamıyormuşuz. 5 Şangay Festivali biletini aldık. Bir tane daha buradan geliyor mu? Gelmesi gerekiyor bence. Hemen evet, çok doğru. Toplam günlük 4 görevi tamamladıktan sonra sadece 3 görevden bilet puanı alabilirsiniz. Yani günlük görevler sayesinde 15 Şangay biletini alabilirsiniz. Buradan ödülümüz zaten büyük ödül. Bu şekilde büyük ödülde bir değişiklik yok. Peki 200 cevher. Evet, günlük giriş ödüller bölümünden hemen 200 cevher ödülümüzü de alalım. Tamamdır. Bu Şangay biletini sadece burada değil, mağaza bölümüne baktığınız zaman Şangay Festivali paketinde de görebilirsiniz. Yine söylüyorum, tekrardan söylüyorum. Tevez etkinliği gibi olmuş ve burada yani 60 FC Points hiç harcamanızı ben tavsiye etmiyorum. Gerek bile yok. Ne yapalım şimdi? Bir de uzatmalar bölümüne baktığınız zaman burada FCM TV var ve orada e-spor bölümünde sanırsam, ben öyle düşünüyorum. Şangay Festivali başlayacak. Şimdi ilk gün, ikinci gün. Burada belki bir video, iki video izledikten sonra yine bilet puanı alabileceğiz. Bilmiyorum, belki bu video olur veya farklı bir video olur ama FCM TV'de birkaç video izledikten sonra puan alabileceğiz. Çünkü bilgi bölümüne baktığımda bizler bunu görebiliyoruz. Öne çıkan bölümünden geri dönmek istiyorum ve buradan devam etmek istiyorum. Antrenman aktarımı ise Pro Mobile Festival logo bulunuyor. 105 artı satılamaz oyuncu paketi, 500 cevher, 2 tane Mascherano kartı, 1 tane forma. İ butona tıklayalım bakalım. Paket olasılığı burada en fazla, yani şanslı olduğunuz takdirde 30 kaptanlar parçası alabilirsiniz. Son ödülümüz 108 artı satılamaz oyuncu paketi. İ butonuna tıklayalım bakalım neler varmış. Paket içeriğine baktığımızda bu paketlerde yani Kaptanlar etkinliğinden, Ragnarok etkinliğinden kartları görebilirsiniz. Paket olasılığımız bu şekilde. 111 gen kart çıkma oranı fena değil. Gerçekten de güzel. Yani 111 gen kartı bizler bu paketlerden çıkarabiliriz. Ve şimdi ekranlarınızda bir tane paylaşımı görüyorsunuz. FC Mobile az önce böyle bir paylaşım yaptı. Karta baktığınız zaman zaten hangi kart olduğunu kendiniz biliyorsunuz. 111 gen sol kanat son kartı oyunumuza geliyor. Ve inşallah galeri bölümünde yani çok fazla, belki de 1500 parça puanla harcayacağız ve sol kanat son kartını alacağız. Özelliklerinin gerçekten iyi olacağını ben düşünüyorum. Zayıf ayağa baktığımızda 5 zaten, beceri kiti 4 yıldız bu arada. Kulüp bölümünde ben mesela buraya bir sol kanat almak istiyordum. Ben de çok fazla kişi sol kanata ihtiyacı vardı. Yorumlar bölümünde görüyordum.
Geliyor zaten, inşallah alırız, kullanırız. Sağ bek, pardon, sağ kanat Bale kartını almadıysanız dilerseniz puanınız yettiği takdirde sol kanat son kartını alabilirsiniz veya 3000 puan yapmış olabilirsiniz. 2 tane sol kanat sağ kanat alabilirsiniz. Karar tamamen size kalmış. Ben sadece yeni gelen bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomuz bu kadardı. Bana artık müsaade. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.